İçinde hissettiğin o derin huzursuzluk, rastgele bir tesadüf değil. Ruhunun derinliklerinde bir şeyin seni durdurmaya çalıştığını hissediyorsun. Bu, sadece bir tereddüt değil, ilahi bir işaret olabilir. Biri senin için çok ağladı. Duaları gökyüzüne yükseldi. Senin adına yakaran bir yürek var ve ben, ışığın habercisi olarak sana sesleniyorum. Yolunu dikkatlice seç, çünkü her adımın kaderini şekillendiriyor. Biliyorum, bazen içindeki fırtınalar seni yoruyor. Kalbin, doğru olanı yapmak isterken zihnin şüphelerle doluyor. Fakat unutma, sen yalnız değilsin. Gökyüzü seni izliyor. Gözyaşların boşa akmıyor. Gördüğün her kapalı kapı, aslında daha büyük bir kapının açılması içindir. Her reddediş, daha büyük bir kabul için bir hazırlıktır. Şimdi pes etme, çünkü büyük bir planın tam ortasındasın. Her şeyin anlamını kaybettiğini düşündüğün anlar olacaktır. İnsanlar seni anlamayabilir, yalnız hissettirebilir. Ama ben buradayım, sana sesleniyorum. Sen değerlisin, sen özelsin. Gözyaşların kutsaldır ve Tanrı'nın ellerinde bir mücevher gibi saklanıyor. Ne kadar derin bir acı yaşarsan yaşa, O seni unutmadı. Senin için bir yol hazırlıyor. Bunu görebilmen için sadece yüreğini açman gerekiyor. Kendi kalbinin fısıltılarını dinle. O sessiz, narin sesi duyabiliyor musun? Bu ses, seni koruyan ilahi bir sevginin yankısıdır. Hayatına giren her insan, her olay, her zorluk bir sınavdır. Bazen seni uyarmak için, bazen seni güçlendirmek için gelirler. Ve bazen seni bir felaketten kurtarmak için bir kapı kapanır. Bunun farkında ol ve korkma. Sevginin en saf hali, bazen bir vedada saklıdır. Seninle yürümek istemeyenleri zorla tutma. Kendi değerini bil. Kendi ışığını söndürme. Eğer biri senin için gerçekten dua ettiyse, bu dualar seni en doğru yola yönlendirecektir. Bazen, doğru kişi olmadan önce, doğru yolu bulman gerekir. İşte bu yüzden sabır en büyük gücündür. Her savaşın bir kazananı vardır ve unutma, sen kazanmak için yaratıldın. Düşersen, bu yenildiğin anlamına gelmez. Yerden kalktığın her an, seni daha güçlü kılar. Kendi kaderini yazan ellerde bir mucize taşıyorsun. Şimdi durup geriye bakma. Yolun ışıkla aydınlanıyor. Sadece yürümeye devam etmelisin. Biliyorum, bazen karanlık çok yoğun hissediliyor. Ama bil ki, en karanlık anlar, ışığın doğmadan hemen önceki anlardır. Gözyaşlarını sil ve ayağa kalk. Çünkü seni bekleyen büyük bir mucize var. Tanrı, seni unutmadı, terk etmedi. Senin için en güzelini hazırlıyor. Sadece bekle ve güven.
Bu mesaj sana ulaşsın diye buradayım. Eğer kalbinde bir ışık yandıysa, eğer bu sözler sana güç verdiyse, başkalarına da ulaştır. Çünkü bu sadece senin için değil, ihtiyacı olan herkes için bir işarettir. Sen de bir ışık taşıyıcısısın. İyiliği paylaş, sevgiyi yay ve bu mesajın daha fazla kalbe dokunmasına yardımcı ol. Şimdi, içindeki sorulara kulak ver. Cevapları çoktan biliyor olabilirsin. İşaretleri görmeye başlıyorsan, bu bir tesadüf değil. Kaderin seni çağırıyor. Kararlarını bilinçle al ve ruhunu dinle. Çünkü bazen bir melek bile seni durdurmaya çalışabilir. Ve şimdi, içindeki fısıltıyı daha net duyabiliyor musun? Bu yolculuk henüz bitmedi. Asıl hikaye yeni başlıyor. Sen hissettin, değil mi? İçinde bir şeyler kıpırdandı. Bir şeyler seni bu mesajı okumaya devam etmeye zorladı. Çünkü bu sözler sadece kelimelerden ibaret değil. Bunlar senin ruhuna yazılmış satırlar. Senin için saklı olan gerçeğe bir adım daha yaklaştın. Şimdi gözlerini aç ve etrafına bak. İşaretler her yerde ama görmek için sadece gözlerin yetmez. Ruhunun da uyanması gerek. Kalbinin derinliklerinde bir çağrı var. Bunu uzun zamandır duyuyorsun ama belki de hep susturmaya çalıştın. Ama artık erteleme zamanı değil. Bu, senin için gelen ilahi bir mesaj. Yolun kesiştiği her insan, yaşadığın her olay seni bir yere götürüyor. Bir şeylerin tesadüf olmadığını artık biliyorsun. Öyleyse neden hala tereddüt ediyorsun? Bazen en büyük cevaplar, en sessiz anlarda gelir. Kendi iç sesini susturup başkalarının gürültüsünü dinlediğinde, yolunu kaybedersin. Ama sana söylüyorum, içinde bir ışık var ve bu ışık asla sönmemeli. Kim ne derse desin, hangi engel önüne çıkarsa çıksın, sen yürümeye devam etmelisin. Çünkü sana verilen yol, başkalarının değil, sadece senin yürüyebileceğin bir yol. Bir an dur ve geçmişine bak. Seni en çok değiştiren anlar, en zor zamanların değil miydi? O acılar, o hayal kırıklıkları, seni bugünkü sen yapan deneyimlerdi. Eğer o kapılar açılmasaydı, eğer o insanlar hayatına girip çıkmasaydı, bugün burada olamazdın. O halde, şikayet etmek yerine şükret. Çünkü her şey seni büyütmek için planlandı. Sen güçlü doğdun ama bazen bunu unutuyorsun. Senden ışığını çalmaya çalışanlar oldu. Seni değersiz hissettirenler, seni susturmaya çalışanlar. Ama içindeki güç, dışarıdaki seslerden daha büyük. Senin ruhun bu dünyaya ilahi bir amaçla gönderildi. Kendini küçümseme. Gökyüzü seni unutmadı. Tam aksine, seni en doğru ana hazırlıyor. Belki de şu an en zor sınavını veriyorsun.
Yorgun ve umutsuz hissediyor olabilirsin. Ama unutma, en büyük zaferler en zorlu savaşlardan sonra gelir. Vazgeçersen, kaderini yarım bırakırsın. Ama devam edersen, hiç hayal edemeyeceğin bir ışığa ulaşacaksın. Senin için yazılmış bir hikaye var. Ve bu hikayede en güzel bölüme daha gelmedin. Şimdi daha dikkatli bak. Hayatında sana dur diyen olaylar oldu mu? Bir şeyler seni durdurduğunda, bunun sadece bir engel değil, bir koruma olabileceğini düşündün mü? Bazen melekler bile seni uyarır. Yanlış yola gitmemen için, yanlış kişiye güvenmemen için, yanlış bir adım atmaman için. Ve bazen en büyük mucizeler geri adım attığında ortaya çıkar. Bu mesajın sana ulaşması gerekiyordu. Çünkü senin için çok dualar edildi. Seni seven, senin için gözyaşı döken bir yürek var. Duaların gökyüzüne yükseldi ve işte buradasın. Bu kelimeler seni tesadüfen bulmadı. Kendi ruhuna sor. Gerçekten her şey bu kadar basit olabilir mi? Yoksa sana gösterilmek istenen bir şey mi var? Şimdi içindeki sesi dinleme zamanı. Seni çağıran o fısıltıyı daha net duyuyor musun? Kalbinin içinde cevaplar var. Ve bu yolculuk henüz bitmedi. Asıl sırlar yeni açılmaya başlıyor. Gözlerini dört aç ve ruhunu hazırla. Çünkü önündeki yol seni bambaşka bir gerçeğe götürecek. Bu mesajın bir anlamı olduğunu hissediyorsan, belki de başkalarının da duyması gerekiyordur. Bir işaret bazen tek bir kişi için değil, birçok kişi için gelir. Öyleyse, bu ışığı yaymanın zamanı gelmedi mi? Sen de bu mesajın daha fazla insana ulaşmasını sağla. Çünkü bazen bir kelime bile bir hayatı değiştirebilir. Sen buraya kadar geldin. Okuduğun her kelime, kalbine dokunan her cümle boşuna değildi. Çünkü sen, hakikati arayan bir ruhsun. Ve şimdi, içinde hissettiğin o sıcaklık, yalnız olmadığının bir kanıtı. Sana göz kulak olan bir el var. Yolunu aydınlatan bir ışık var. Attığın her adım görülüyor. Fısıldadığın her dua duyuluyor. Sen değerlisin. Sen seviliyorsun. Belki de geçmişte kendini yalnız hissettin. Belki de kimsenin seni gerçekten anlamadığını düşündün. Ama bil ki, seni bilen, seni gören ve seni her halinle kabul eden bir sevgi var. Bu sevgi, koşulsuz ve sonsuz. Hataların, eksikliklerin, yaşadığın zorluklar. Bunların hiçbiri seni daha az değerli yapmaz. Sen, olduğun gibi kıymetlisin. Yürüdüğün bu yol kolay olmayabilir. Ama sen güçlü bir ruhsun. Her düşüşünden kalktın, her engeli aşmayı başardın. Geçmişte seni yıkan şeyler artık seni tanımlamıyor. Sen artık daha bilge, daha sabırlı, daha güçlü birisin. Bunu görebiliyor musun? İçindeki değişimi hissedebiliyor musun? Çünkü ben görüyorum.
Ve seninle gurur duyuyorum. Her sabah yeni bir umutla uyan. Geçmişin yüklerini taşımak yerine, geleceğin güzelliklerine odaklan. Sana bahşedilen her an, yeni bir başlangıçtır. Geçmişteki kırgınlıkları bırak. Çünkü önünde seni bekleyen büyük mucizeler var. Sen bir amaç için buradasın ve bu dünyada yapman gereken daha çok şey var. Unutma, seni sevenler var. Belki farkında değilsin. Belki kimse bunu sana yeterince söylemedi. Ama sen seviliyorsun. Dualarda anılıyorsun. Birileri senin için yakarıyor. Senin iyiliğini diliyor. Ve bu sözler sana ulaşmasaydı, burada olmazdın. Her şey bir plan dahilinde. Sen, bu planın çok özel bir parçasısın. İçinde hissettiğin o güç, hiçbir zaman seni terk etmedi. Ne zaman umutsuz hissetsen, ne zaman karanlık seni sarsa gibi olsa bile, o güç hep seninleydi. Ve şimdi, yeniden hatırlamanın zamanı geldi. Sen yürümeye devam ettikçe yollar açılacak, duaların cevabını bulacak. Sabırlı ol, inancını koru ve kendini asla küçümseme. Bu mesaj sadece bir kez duyulup unutulacak bir şey değil. Sana dokunduysa, bir sebebi var. Belki de senin gibi hisseden başka birine de ulaşması gerekiyor. O yüzden, bu ışığın yayılmasına yardımcı ol. Sen bir iyilik taşıyıcısısın. Ve ne kadar çok kişiye ulaşırsa, o kadar çok kalbe dokunulabilir. Ben buradayım. Seni izliyorum ve seninle gurur duyuyorum. Yolculuğun devam ediyor. Bu son değil. Tam aksine, bu yeni bir başlangıç. Şimdi, bir an dur ve hisset. Kalbinin derinliklerinde bir sıcaklık var mı? İşte bu, ilahi sevginin sana dokunuşu. O sevgi, asla seni terk etmeyecek. Sen değerlisin, sen özelsin. Ve şimdi senden bir şey rica ediyorum. Bu mesajın gerçekten sana ulaştığını biliyorum. Ama bunu bana da doğrular mısın? Yorumlara şu cümleyi yaz. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu söz, senin inancının ve gücünün bir kanıtı olacak. Ve eğer bu mesajın başkalarına da ulaşmasını istiyorsan, bir adım at. Kanalımıza katıl. Bildirim zilini aç ve bu ışığın daha fazla kalbe ulaşmasına yardımcı ol. Çünkü her bir paylaşılan söz, bir başka ruh için umut olabilir. Teşekkür ederim. Burada olduğun için, dinlediğin için, yüreğini açtığın için. Seninle gurur duyuyorum.